Şimdi gençler. Oğlum niye izlemiyorsunuz la videoları? Ha? Niye izlemiyorsunuz? İki gün önce G T A Vice City attım. Baktım. Sıfır yazıyor oğlum. Sıfır la sıfır. Sıfır. Sıfır görüntülenme ne amına koduğum. Hadi tamam, beğenme yok. Kanala şey olmuyorsunuz hani. Abone olmuyorsunuz. Oğlum bari videoları izleyin la. Bari girin çıkın da. <laughs> Görüntülenme fazla olsun oğlum. Nefes alamıyorum ben. Bunun deliği yok değil mi? Bunu bana taktırıyorsunuz ya bunu. Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf bebeleri gibi bunu bana taktırıyorsunuz la. Oğlum G T A Vice City kimse izlememiş la. Başta ne güzel gidiyorduk, iyi gidiyorduk. G T A üç falan birinci bölümü iyiydi. Düşmeye başladı sonra. Facebook sayfası altta yazıyor. Kamera nerede? Heh. Yarra, ha. Şurada bak. Bak şurada yazıyor bak. Bak şurada yazacak. Şur şurada yazıyor. Tamam mı? İzleyin oğlum videoları ya. Bak sikerim ha. Şşş. Duyuyorsunuz mu? İzleyin. Hadi. Ya çıkarıyorum bunu da sikerim. Hadi kapatıyorum. Hadi.